Go on camera.
I like.
Oh, no, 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 no.
Can I?
Billy, Billy, don't you, no snatching, no snatching.
Yes.
Can I hug
Billy, can we do it after I finish my work quickly?
Yes, that's a good idea, yeah.
Okay?
Yeah.
Deal. Şimdi temiz havayla beraber çalışabilirim. Ancak saat 6'yı geçtikten sonra açabiliyorum. Çünkü o zaman sivrisinekler girmiyor içeri. Bugün arkadaşlar Lena'nın da benim de çok sevdiği bir insanla görüşmeye gidiyorum. Kendisi İsviçreli, ismi Meryem. Benim gittiğim CrossFit salonunun ve oradaki aynı zamandaki otelin sahibi. Uzun zamandır yapmadığım bir işle ilgili bir iş teklifi aldım. <laughs>
A little buzz shakes the weak right off of me. Feeling up on the feeling of the heat. We don't run.
Buraya her girdiğimde sanki ormana hoş geldiniz havası yaratıyor. <laughs> Bayağı hoş.
36.5.
36.5. Bu sefer gelen iş teklifi video editörlüğü üzerine değil ya da herhangi bir çekim üzerine. Bu seferki tamamen farklı, uzun zamandır yapmadığım bir şey üzerine. <laughs> Fiziksel bir aktivite gerektiren bir iş. Konuşacağım kişi Meryem şu anda karşınızda. Buraya doğru geliyor. <laughs> Şimdi görüşmeye geçiyoruz. Meryem burada arkadaşlar çocuklar için jimnastik öğretmemi istiyor. <laughs>
Just put it in. Erdis, right? Right.
Engin.
Engin, sorry.
E-N-G-I-N.
<laughs> Engin. This picture, and then I try.
Okay, Intro to Gymnastic and Slackline for Kids by Engin, 4.5 m. Perfect.
Did you have?
Mom,
This is not your one. <laughs> Shall we get you one? Do you want a coconut?
Yes, Mom.
Can you go and ask Baba or Sean very nicely?
Ay.
Baba. Yeah. Can I have coconut?
Billy, Billy, Billy.
<laughs>
<laughs>
Mom, you catch me and I run. Okay.
Şimdi görüşmeyi bitirdik. Çok güzel geçti açıkçası. Bundan sonra her pazar günü, büyük ihtimalle her pazar günü 4 ile 5 arası burada yaşayan çocuklara arkadaşlar jimnastik eğitimi vermeye başlayacağım. <laughs> Tam arkamda gördüğünüz havuzda her pazar günleri arkadaşlar havuz partisi düzenleniyor ve o gün özellikle burası çok kalabalık oluyor ve burada yaşayan insanlar buraya doluşuyor ve burada yaşayan birçok insanın genç yaşta, küçük yaşta çocukları var ve bu çocuklar uzun zamandır herhangi bir aktivite yapmıyor çünkü okullar kapalı. Onlar için tam bir fırsat oldu. Meryem de bunu düşünerek böyle bir iş teklifi yaptı. Dediğim gibi bu pazar başlıyorum. <laughs> Evet. Bilmeyenlerin aklında bazı sorular oluşmuş olabilir. Engin, sen ne ayak jimnastik hocalığı yurt dışında. <laughs> Onun da çok güzel bir hikayesi var arkadaşlar. Ben üniversite hayatım boyunca jimnastik eğitmenliği yaptım. Masraflarımı karşılayabilmek için. Aynı zamanda 2015 yılında Amerika'ya gittiğimde de yabancı çocuklara jimnastik öğretirdim ki bu şekilde İngilizcemi çok iyi geliştirdim. Burada yaşamayı tercih etmiş bütün yabancıların çocukları gelebilir, gelmeyebilir bilmiyoruz tabii ama eğer yanlış değilsem bu ara arkadaşlar pirinç tarlasında sürekli çalışan insanlar var. Herhalde ekim zamanı. Öyle tahmin ediyorum. Sürekli insanları görüyorum çünkü. Makinelerle çalışıyorlar. Burası bizim evimizin en yakınındaki en büyük pirinç tarlası. Sürekli geçiyoruz buradan. Hello. Ya insanlar beni görünce bir gülümsüyor. Ya gülümsememek elde değil. O kadar mı güzel gülümser bir insan? <laughs> Tatlı tatlı güneş yağmuru atıştırıyor. Balıkçılar çağırdı. Bizim gölde tutuyorlar. I saw you fishing.
Come, come.
I am interested in fishing. <laughs>
You live in Sicily, no?
Yeah.
I am a pool attendant there. <laughs> Every morning I come in.
Ah. Ah, yes, I never actually met you. What's your name?
I am Dama.
Dama.
Lovely.
Yes.
Kasun, Tony, Ratara.
Kasun? Ratara.
Ratara means gold.
Gold. I like your name. Gold. <laughs> Ratara.
Wait.
You catch one?
Yeah.
<laughs> Nice. Tony. Yes, Tony.
Tony.
Okay, Tony is easy.
He
<laughs> Yeah.
Easy. English name.
so.
Okay, Dama.
Yeah.
I want to also fish sometimes. Where can I get something like that?
You can take from us. We have 2-3 sticks.
You have?
Yeah, fishing rod we have.
Okay.
Mm.
Oh.
You are living with your wife, no?
Yeah, I'm with my wife here. You have small cats here?
Both. <laughs>
<laughs> And small dog, I saw one.
Yeah. We find them from the street.
Ah, what is his name? Did you get name him?
Suddhi.
Suddi.
Hey Sudi.
White girl.
White girl. Hey Sudi. Burada damı köpeklere bakıyor. Kediler de var. Sokakta kalanları besliyormuş böyle. İngilizcesi çok iyi. 9 yıldır bizim villada havuz görevlisi olarak çalışıyor. Havuzu temizleme, temizliğini yapma. Oh, okay. He's biting. <laughs> She's biting.
<laughs> No, no.
Have you seen crocodile here, Damu?
Yeah, plastic one.
Plastic.
<laughs> No, no, no crocodile here.
<laughs> To just joke? <laughs> Okay. No crocodile, Tony.
Just no, just snakes and
Water monitor here.
Only water monitor.
monitor lizard.
Bye bye Damu, bye bye Gold, bye bye Tony.
<laughs> Bye bye, bye bye. Take care.
Bye bye. What's your name? Dimutu. Dimutu easy name. I know this Dimutu name. Oh, bye bye.
Bye bye.
<laughs> Ay. Köprüden geçiyordum, balık tutuyorlardı. Bir anda beni gördüler. Come come yani gel gel dediler. Geldim zaten, çocuk tanıdık çıktı. Bana bir tane olta yapacaklar. Bir dakika. Bana bir tane olta yapacaklar. Yarın verecekler. Ben de bizim evin kenarında balık tutmaya başlıyorum artık. <laughs> Biraz geç de olsa başlıyorum sonunda. <laughs> Hey Lassie. Homade.
හොඳයි.
Hyundai. Hyundai.
Bobin, bobin come bobin.
Coffee? No sugar.
No sugar?
Yeah.
ආ සීනි දාන්න නැතුව.
සීනි දාන්න සීනි
Yeah, okay. I'll sit here. Inside? Inside? Okay. Okay.
Sit down.
Okay. Thank you, Peymisiri.
ඔව් ඉතින් හොඳයි.
Peymisiri bizim güvenlik görevlisi. Her akşam gelip gidiyor. Şimdi beni gördü yolda motosiklet sürerken. Gel gel dedi, kahve ikram etti. Şimdi bir kahve içip hemen gideceğim. <laughs> He's your father?
Yes.
Father and your daughter? And you're also daughter?
Yeah.
And what's your name?
My name is Madhushani. Madhu.
Madhu. And you?
Ishanka.
Shanka.
Ishanka.
Ishanka. And your wife?
No, no.
Not wife.
Bye bye.
Yes, that's what I'm saying. <laughs> You said no?
No, no, no.
No to your wife?
The daughter.
Okay, okay. <laughs> Chitra.
Coffee with jaggery.
Thank you. STT.
ස්තුතියි.
Yes, STT.
ගේන්න බලන්න.
What is the name? Çocukların izlediği çizgi filmi merak ettim.
එයාට පෙන්නන්න. මෙයාට පෙන්නන්නලු.
I don't know. Ah, they just open anything they see <laughs> on YouTube.
Yeah.
Okay.
ආ වාඩි වෙන්න ගිහිල්ලා.
Oh, he's happy. I can see. <laughs> Bye bye.
Bye bye bye.
Bye. He's a little rabbit.
We call it little rabbit?
And I like rabbit.
Yeah. <laughs> But it's nice. You're handsome. You're handsome.
ඔයා ලස්සනයිලු.
Lassie, you wanna go? Okay. Valla eve varacakken ayaküstü iki yere davet edildim. <laughs> Çok güzel insanlarla muhabbet ettim. Önce Dama çağırdı. Dama bizim havuzda çalışan çocuk söylediğim üzere. Daha sonra buradaki güvenlikte çalışan adam çağırdı. Peymisiri.
Bir anda öğrendim ki kızı Madu, o da Dama ile evliymiş. Böyle bir şaşırdım. <laughs> Yani bir günde ikisine birden denk gelmek biraz garip ve komik oldu. Tabii çok mutlu oldular böyle. Onlar davet edince kabul ettim. Beraber kahve içtik, muhabbet ettik uzun süre. Gerçekten çok mutlu oldular. Sri Lanka beni her zamanki gibi şaşırtmaya devam ediyor. <laughs> Hiç planlamamıştım bile ya. Ayaküstü. I'm gonna teach gymnastics for kids.
Yay! Congratulations!
Thank you. We know we don't have so much energy. Don't push yourself. <laughs> Lena.
Register.
You took my chair.
Did you drink coffee?
I did. Bu pazar ilk deneme dersini yapıyoruz. Hedefim arkadaşlar açıkçası çocuklarla vakit geçirmek, burada yaşayan insanlara bir katkı sağlayabilmek. Bunlardan biri de gerçekten çocukların çok aktivitesiz kalması yaşanan bu süreçte. Ben de buna katkıda bulunabileceğim için açıkçası çok mutluyum. Bir Türk olarak burada birçok farklı ülkeden insanların çocuğuna ders veriyor olmak <laughs> bence çok keyifli olacak. Siz de bu anlara şahit olacaksınız. Dediğim gibi bu pazar ilk dersimizi yapıyoruz. <laughs> Ne de olsa havuzda yüzdüm, duş alacağım.